Merhaba, ben Ünlü & Co Araştırma Bölümünden Murat Akyol. Her zaman olduğu gibi kısa bir haftalık piyasa değerlendirmesi yapacağız. Ancak öncelikle Kahramanmaraş'taki depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Yaralılara ve depremden etkilenen herkese de geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Geçen haftayla başlamak gerekirse özellikle merkez bankalarının toplantılarının ön planda olduğu bir haftayı geride bıraktık. F E D toplantısının yanında E C B ve İngiltere Merkez Bankaları toplantılarından da faiz arttırımı kararı çıktı. Özellikle F E D toplantısı ön plandaydı ve yirmi beş baz puanlık arttırım yaptı F E D. Fakat bu arttırım zaten önemli ölçüde fiyatlandığı için önemli olan burada F E D'in gelecek dönemlere ilişkin vereceği mesajlardı ve F E D Başkanı Powell'ın toplantı sonrasında yaptığı açıklamada özellikle dezenflasyon vurgusunda bulunması F E D'in artık faiz arttırımlarında sona yaklaştığına dair bir algı yarattı. Dolayısıyla toplantı sonrasında piyasalarda risk iştahının belirgin şekilde güç kazandığını gördük. F E D toplantısının ardından Amerika'da istihdam rakamlarını takip ettik. yüz doksan bin kişi artış göstermesi beklenen tarım dışı istihdam rakamı beş yüz on yedi bin kişi artış gösterdi. Önceki ay iki yüz yirmi üç bin kişi olarak açıklanan artış oranı ise iki yüz altmış bine revize edildi ve yüzde üç nokta altıya yükselmesi beklenen işsizlik oranının yine piyasa beklentisinin aksine yüzde üç nokta dört seviyesine, yani son elli üç yılın en düşük seviyesine gerilemesi dikkat çekti. Dolayısıyla çok güçlü gelen istihdam rakamları Fed'in politika faizini yüzde beşin üzerine taşıması yönünde de bir potansiyel yaratmış oldu. Dışarıda F E D toplantısı sonrasında oluşan iyimser havayı istihdam rakamları ortadan kaldırırken içeride ise enflasyon rakamlarını takip ettik. yüzde üç nokta sekizlik bir artış bekleniyordu Ocak ayında Türkiye enflasyonunda. Fakat piyasa beklentisinin üzerinde yüzde altı nokta yedilik bir rakam gördük. Ama bu on iki aylık rakama, yıllık rakama yansımadı güçlü baz etkisinin desteği nedeniyle. Dolayısıyla on iki aylık rakamda geri çekilme devam etti ve yüzde elli yedi nokta yedi seviyesine geriledi yıllık enflasyon. Yıl sonu tahminlerine baktığımızda ise Merkez Bankası'nın yıl sonu tahmini yüzde yirmi iki nokta üç seviyesinde bulunuyor. Ancak piyasa beklentisi bu seviyenin belirgin şekilde üzerinde yüzde kırklarda seyrediyor. Yeni haftaya baktığımızda ise aslında piyasalara yön verebilecek önemde bir gündem maddesi bulunmuyor. Veri akışı da son derece limitli. F E D Başkanı Powell'ın yarın yapacağı konuşma ise haftanın en önemli konu başlığı olarak öne çıkıyor. Gerçi F E D Başkanı'nın geçen haftaki F O M C toplantısı sonrasında verdiği mesajlardan çok farklı tonda bir mesaj verme ihtimali yüksek görünmüyor ama istihdam rakamlarının piyasa beklentisine kıyasla son derece güçlü gelmesinin ardından F E D Başkanı'nın özellikle de istihdam konusundaki yorumlarının piyasalarda hareketlilik yaratabileceğini göz önünde bulundurmak gerekir. Zamanı kazanca dönüştürmek için Ünlü The Club izlemeye devam edin.